Mahremiyet bakımından önemli.
Bunların içerisine Sayın Bakanım, bunların içerisine iki tane market, iki idare binası, iki basketbol sahası, iki çocuk alanı, bir tane de sağlık ocağı 50 metrekarelik alan bıraktık. Bir de güvenlik noktası bıraktık. İkinci etapımız ise şu şekilde.
Diyarbakır Konteyner Kent'in altyapı çalışmaları tamamlanmış durumda. Hep beraber biraz önce gezdik. Sizler de görüyorsunuz. 621 adet konteyner buraya yerleştirilecek. Şu anda konteynerların gelmesini bekliyoruz. Konteynerler de en kısa sürede gelecek ve hızlıca biz burada konteynerları yerleştireceğiz. Vatandaşlarımızın yaptığı müracaatlar çerçevesinde belirlenen kurallara göre hak sahiplerini konteynerlara yerleştireceğiz. Konteynerlar tabii çadırlara göre daha rahat bir barınma imkanı sunuyor. O yüzden Diyarbakır'daki hemşehrilerimizin bu ihtiyacını da bu vesileyle gidermiş olacağız. Tabii bunlar daha önce de ifade ettik, geçici bir süre barınmak maksadıyla yaptığımız yerler. Esas olan kalıcı konutlara geçimi sağlamaktır. Diyarbakır'da da vatandaşlarımızın yıkılan, yıkılacak olan konutları ve iş yerleriyle ilgili planlamaları da tamamlandı. Yerleri de belirlendi. Çevre Şehircilik Bakanlığımız, TOKİ, AFAD hep beraber burayla ilgili çalışmalarını da sürdürüyor. İnşallah Diyarbakır'ımızda yıkılmış ve yıkımı ağır hasar ve diğer nedenlerle zaruri olan binaların tamamında oturan vatandaşlarımıza konutları bir yıl içerisinde teslim edilecektir.